Mantar topladığımız bölgeler buralar. Daha önceden e, beyaz çam ağaçlarının diplerine buluyorduk. Köknar çam ağaçlarının dibinde. Ama şu andaki mantarlarımız ekseriyetle pelut ağacının altında. Burada kara pelütlerimiz var. Kozalaklı olanlar. Bunlar bize bol bol bu mevsimde mantar sunmakta. Doğanın harikaları. Şöyle bir sizlere Borçka Barajı'nı göstereyim. Burası benim çalıştığım iş yerim. Evet, bir tane mantar bulduk. Biraz bayağı bir fazla büyümüş. Evet, bir güzellik de orada duruyor. Şimdi biraz bunun için geç kalmışız. Ee, mantarları bilmek gerekiyor. Eğer biz gözlerimiz aşina olduğu için bunları biliyoruz. Bunun da biraz zamanı geçmiş. Bayağı bir büyümüş. Şimdi mantar topraktaki küfün dışarıdaki hava soğuyunca, toprakta sıcak olunca küf patlaması oluyor ve mantar oluşuyor. Şurada da herhalde iki, iki, üç tane var. Bak. Bir burada var, şurada var, bir tane de burada var. Bu sene mantar senesi galiba. Şansımız bugün yaver gitti. Şimdi bu kırmızı mantarların özelliği, bunu çiğ de yiyebiliyorsunuz. Tabii bunu çok iyi bilmek lazım. Biz yıllarca gözlerimiz aşın olduğundan dolayı bunları biliyoruz. Altları biraz kırmızıdır. Böyle pardon. Rengi biraz farklı bunun. Çok güzel çıkmış bunlar. Bunları. Bu bayağı bir uzun zaman kalmış. Rengi solmuş ama yiyecek durumu. Ay maşallah. Şurada da var. Onlar yeni patlamış. Bir tane de şurada var. Bunlar yeni patlamış. Böyle patladıkça e, şimdi bunlar büyük ihtimalle yarın sabah ya da yarın akşama doğru açacaklar. Ama bu şekilde daha taze. Bu da henüz yeni çıkmış. İlk yumurtaya benziyor.
Bir güzellik daha gördüm. Şunun görüntüsü var ya, bize öyle hoş geliyor ki. Şuna bak ya. Hay maşallah. İki tane de şurada var. Size demiştim ya patlama yapıyor diye. Büyük ihtimalle bu. Dün geceki soğukta patlama yapmış. Dün gece bayağı bir hava soğuktu. Sabaha kadar böyle güzelce şişmiş. Çok harika bir şey bu. Şimdi bunlar da mantar ama ne olduğunu bilmediğimiz için hiç dokunmuyoruz. Artık mantar rengini ve zehrini dışarı kusarmış. Zaten yurdumuzdaki mantarların yüzde yarısı yiyilir. Yüzde onu öldüren, diğerleri de hastalıklarda kullanılan mantar cinsleridir. Çok dikenli yerlerde bu olmuyor. Ekseriyetle şu şekilde beyaz çam ağaçlarının arasında oluyor. Çünkü çam ağacının altı sıcak olduğu için küflenmeler orada meydana geliyor. Bayağı bir mantar vardı. Normalde arı getirdik buraya. Arı yerleştirirken mantara çıkayım dedim. Çıktık ama aldığım poşet yetmedi. Yeğenimi çağırdım. Poşet getiriyor o da. Bunları da o toplayacak. Onu kopar güzel Emir. Şimdi dibini onu al, üstündeki şu üstündekileri alıyoruz. Çünkü onlar bayağı bir ama sapını almayacağız. Sapı kullanılıyor. Onun dibini güzel kopar. Sadece altındaki beyazı alacaksın. Bir dahakini aldığında şunu da kopar. Onu, onu koparma. Onu koparmasaydın ya. Koparmak onun için sapını kopardığınız zaman mantar yumuşuyor. Bundan dolayı bunun sapını biz koparmıyoruz. Öyleyken poşette ters çevirip bırak. Heh, o şekilde bırak. Gel bunu da kopar. Bunu toplamak çok hevesli. Tabii yiyilmesini ayrı. Onu istemiyorum. Bir de bunun farklı bir türü var. O şu anda çıkmamış. O yaklaşık olarak on on beş gün sonra çıkacak. Bu e, bittikten sonra çıkıyor. Emir şimdi e, o beyazını kopar bak. Saptan değil. Aşağı doğru in, aşağı doğru. Heh, oradan bak. Ha, sadece heh, tamam. Şimdi diğer türlü bir tane daha var. O biraz e, içerisinde kurtlanma, böceklenme oluyor. O biraz zor ama onu çiğ yiyilmiyor. Onu haşlayıp biz dondurucuya bırakıyoruz. O şekilde de kışın onun tüketimini yapıyoruz. Az önce bahsetmiş olduğumuz çiğ mantarı bak. Bunu çiğ çiğ yiyoruz yani.
Oh maşallah. Tecrübe böyle bir şey işte. Şimdi topladığımız mantarları yıkayıp buna güzel bir yemek yapacağız. Yemek yaparken de sizlere gösteririm. Evet, e, mantarlarımızı yıkadık. Şimdi bunları güzel bir doğrayacağız. Bir doğruyorum çünkü bu doğal olduğundan dolayı ağzımıza gelsin de şunun güzelliğine bakın.
Çabuk kalkma bu
Hmm. Mübarek domates gibi doğranıyor. Tamamdır. Evet, mantarımızı ocağımıza koyduk. Şimdi tencere küçük, mantar çok olduğuna bakmayın. Bunlar eridikçe aşağı doğru düşecek. Üzerine tereyağı attık, tuzunu attık. Baharat atmıyorum. Mantarın tadını hissetmek istiyorum. Ama baharat da atabilirsiniz ama ben buna baharat atmayacağım. Çünkü doğallığını hissetmem gerekiyor. Evet, az, ön, az önce görmüş olduğunuz mantar bakın nereye indi. Bunu çok karıştırmayın. Karıştırırsanız bu mantar çok hassas olduğu için erkenden eriyebiliyor. Şimdi bu mantar çiğ yiyildiğinden dolayı çok aşırı şekilde pişirmenize gerek yok. Sadece bir suyunu alıp içine suyu işlesin. Çünkü bunun içerisinde kaynadıkça bir su var. O suyu alsın, su soğana ve sebzeye işlesin. Ondan sonra çıkarıp rahatlıkla yiyebilirsiniz. Bugün mantarımızın ikinci günü. Yani geçen dünkü topladıklarında da gayet güzeldiler. Ama bugün bunlar da yarın bunlar büyük ihtimalle böcek tutmaya başlayacaktı. Yeterince büyüyememişler. Suya, bunların bile suya ihtiyacı var. Nemli havaya, sabahın çiğinin vurması gerekiyor. Sabah nemini almadıklarından dolayı büyüyememişler. Bir tane burada var. Bir tane de şurada. Buradaki çam ağacının yanına uzun zamandır gelmemiştim. Kimse de gelmemiş. Şöyle sakızlar görüyor musunuz? Burası aynı şekilde şurada var böyle.
Bunlar biraz yaşlanmış. Yani yaşlanmış derken normalde bunun erken toplanması gerekiyor. Fakat biraz geç kalınmış. Şunların taptaze olması lazım. Böyle devam ediyor. Şunun güzelliğine bak. Mantara geldik ama sırf bu çam sakızına uğramak için çam ağacına buralara kadar teşrif ettim. Bu şekildeki çam ağaçlarını belirli yerlerini buduyoruz. Budadığımız yerlerden reçineler atıyor. Şimdi bunu da uzun zamandır birileri budamamış. Bu mantarların toprak ömürleri çok kısadır. Yani iki gün ya da üç gün. Eğer bunlara erişemediyseniz bu şekilde rengi solmaya başlıyor ve içerisinde gördüğünüz gibi böcekler gezmeye başlıyor. Bunun miadı dolmuş. Yani içindeki suyu gidince böcekler sarıyor. Çünkü sulu olduğu zaman bu mantar sulu oluyor. Böcekler yapışacağından dolayı buna gelmiyorlar. Şu anda bu gitmiş. Yani temizlemesi zor, yiyilir ama aşırı güneşte kaldığından dolayı mantar tam olarak açamamış kendini. Eğer biraz üzerine yağmur yağsaydı batacaktı. Demin anlattıklarımızın durumuna kalmış diğer iki tane mantar. Artık rengi solmuş bunun. Bir içine bakalım. İçi sağlam ama. Valla ilk defa güzel bir mantar rastladık. Şimdi domuz mantar yerdir ama şimdi buralarının görüyor musunuz? Dersin buraya bir traktör girmiş. Buraları kazımış domuz. Bundan dolayı buralara silahsız gelmek biraz tehlikeli. Hele tek başınaysanız ya yanınızda köpek olacak ya da birçok kişi olmanız gerekiyor. Ben yalnız geldim. Çünkü buralar bayağı bir uzak. Kimseye getirmek istemedim. Bundan dolayı Bu tür olaylarda dikkat etmek lazım. Her an tetikte olmanız gerekiyor. Bir yerlerden çıkabilir. Şuraları görüyor musunuz? Kuyu kazmış, kuyu. Gören de elektrik direği dikecek sanacak. İlk defa bir toplu mantara rastladık. Ama zamanları geçmek üzere. Buralarda da var. Ama bunlar artık ömürlerini bitirmiş. Şurada iki tane var. Bu da neredeyse bitmiş. Dibi çürümüş ama böcek henüz sarmamış. Şunlar yeterince büyüyememiş. Bakın yaklaşık altı tanesi gitti. Bir tane de şurada varmış. Bu nasıl? Bu da çürümüş. Bir de şurada var. O nasıl? Artık rengi solmuş ama kendisi taze. Yazık olmuş ya. Zamanında gelmedik buraya. İnsanın yiyecek lokması varsa kısmetine gelir derler ya. Şuradan gidiyordum. Oradan düştüm. Aşağı doğru kaydım. Buraya geldim. İki tane mantar var. Birini aldım. Biri de burada duruyor. Arkadaşlar, mantara geldim ama silahla geldim. Çünkü buralarda domuz olduğunu biliyordum. Az önce domuz kaldırdık. Bir tane erkek olan üzerime doğru geliyordu. Ağacın arkasına saklandım. Silahı zor indirdim. Ama gitti. Oh pardon, heyecandan konuşamıyorum. Gerçekten de çok korkunçtu. Şapkam silahımla çektikten sonra araya sıkıştım. Mermiyi ağzına veremedim ama kaçtı. Oh. Gerçekten çok garip bir şeydi. Uh. Allah bayağı bir korkunç. Yani çok domuz avı yaptım ama böyle aniden durup dururken karşıma çıkınca bir garip oldu. Şöyle yukarı doğru gittiler. Bakın burada bir tane ne güzel saklanmış. Kendine serin bir yer bulmuş. Değil mi? Telefon.
Bölgemizde bulunan diğer mantar türü de bu. Çimen mantarı deniz buna. Bunun yemeğinin yapıldığını hiç görmedim. Zaten çok ince olduğundan dolayı bunun yemeği yapılmaz. Yemeğin içerisinde eriyip gider. Bunu üzerini tuzladıktan sonra fırın içerisinde güzelce kızartabilirsiniz. Ç- e, bayağı güzel bir tadı var bunun da. İsmi çimen mantarıdır. Bunu söylemişimdir herhalde. E, Gürcüce ismi Torossuva deriz. Artık anlamı.